Geçmişten günümüze kadar en başarısız transferler Part 3. Aklınıza gelen isimleri siz de yorumlara yazın. Lens. Belki listenin en büyük hayal kırıklığı olabilir. 4 milyon euro ve yüksek maaşla transfer edilen oyuncu, tam bir hayal kırıklığı. Gönderilmek istendi gitmedi, sözleşmesinin sonuna kadar maaşını aldı, bedelsiz ayrıldı. Milosevic. Anlamsız bir transfer daha. 1 milyon euroya alındı, sadece 7 maç oynadı ve sözleşmesi feshedildi. Denis Boyko. 3.3 milyon euroya alındı ve sadece 5 maç forma giydi. Hayal kırıklığı olarak kaldı. Matej Mitrovic. 4.2 milyon euroya transfer edildi. Akılda hep Lyon maçında kaçırdığı penaltı ile kaldı. Aras Özbiliz. Tam bir hayal kırıklığı daha. 1.1 milyon euroya alınan oyuncu sadece 5 maçta forma giydi. Tüm sözleşme parasını alarak gitti. Wagner Love. Gol kralı olduğu sezon sonra 3 milyon bedelle transfer edildi. 29